Evet arkadaşlar, şimdi de Ayasofya Camii'nden çıktık. Yine İznik'in sokaklarında devam ediyoruz. Şimdi de İznik Roma Tiyatrosu'na doğru gidiyoruz. Size İznik Roma Tiyatrosu'ndan da oraya gittiğim zaman kısaca tarihinden bahsedeceğim. Burada zaten dediğim gibi İznik aslında tamamen tarihin birebir kalem kalem işlediği bir ilçe. Ee, olabildiğince sizlere kısa kısa kesitlerle aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi de az önce bahsettiğim gibi Ayasofya Camisi'nden, yani Orhan Gazi Camisi'nden çıktık ve Roma'ya ait bir İznik Roma Tiyatrosu'na geldik. Arkamda görmüş olduğunuz yer arkadaşlar İznik Roma Tiyatrosu. Milattan sonra ikinci yüzyılda Roma İmparatoru Trajanus, yani doksan sekiz milattan sonra doksan sekiz ve yüz on yedi yılları dönemi arasında inşa edilmiş bir yer. Kentin refahı arttığı dönemde halk e, eğlencesi hem de e, imparatorluk propagandası olarak kullanılmış burası. E, mimari özellik olarak da yaklaşık on beş yirmi bin kişi kapasiteli dev bir tiyatro aslında burası. Bununla beraber tabii sadece tiyatro oyunları değil, gladyatör dövüşleri ve hayvan gösterileri için de kullanılan bir yermiş. İznik'in güneybatısında göle yakın bir bölgede bulunur, bulunuyor burası. Geldiğiniz zaman muhakkak burayı da e, ziyaret edin derim. E, zaten diğer arka planda da sizlere daha farklı yerleri de göstermiş olacağız. Arkeolojik çalışma anlamında da burada bin dokuz yüz seksenlerden itibaren kazı ve temizlik çalışmaları yapılmış. Sahne binası ve oturma kısımları günümüzde hala ayakta. Bu şu anda da zaten görmüş olduğunuz gibi arka tarafından İznik'in en görkemli antik yapısı olarak da kabul ediliyor ve hala günümüzde burası ziyaretçiler tarafından açık hava tarihi bir eser olarak e, ziyaretçiler tarafından ziyaret ediliyor. Geldiğiniz zaman da dediğim gibi muhakkak uğrayın derim.